Bir kez daha hayırlı pazarlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. ECMWF akşam güncellemesiyle arkadaşlar karşınızdayız. Evet, ECMWF şöyle bakalım, akşam güncellemesi gelmiş mi? Evet arkadaşlar, 2 gün kaldı. Yani hemen hemen tamamlanmış diyebiliriz. Hemen inşallah önümüzdeki günlere bakalım. Evet, bu gece arkadaşlar şöyle Karadeniz'de, İç Anadolu'nun kuzeyinde, batısında, İç Ege'de, Antalya'da arkadaşlar yağış bekleniyor. Adana'da bu arada. Bu gece yağış vardı arkadaşlar. Yavaş yavaş kuzeye doğru ilerlemekte bu gece. Evet, Kıbrıs çevresi arkadaşlar bayağı bir şiddetli yağışlar bekleniyor önümüzdeki günlerde. Evet, yarın da şöyle Marmara civarlarında arkadaşlar, İstanbul çevresinde, Marmara güneydoğusunda, güney ve doğusunda, İç Anadolu batısında, Karadeniz'de, yine Antalya Mersin arasında arkadaşlar inşallah yağışlar bekleniyor. Şöyle Güneydoğu'da da kısa süreli yağışlar Doğu Anadolu'da da görülebiliyor arkadaşlar. Doğu Anadolu'da da bekleniyor. Evet, şöyle yarına geçtik arkadaşlar. Evet yarın. Evet, artık salı günü arkadaşlar yağışların biraz daha azalması bekleniyor. Çarşamba yine Akdeniz'de, İç Anadolu doğusunda, Doğu Karadeniz'de arkadaşlar hafif yağışlar görülebilir. Perşembe, Cuma itibariyle yeni bir yağışlı hava dalgası daha bekleniyor arkadaşlar. Şöyle Batı Karadeniz'den, Doğu Akdeniz'den doğuya doğru ilerleyen bir yağışlı hava dalgası ve Doğu Anadolu kuzeyinde kar yağışları bekleniyor. Önümüzdeki hafta arkadaşlar bahsettik bir soğuk hava gelişi var diye. Soğuk hava şu anda hala devam ediyor. Evet, Kıyı Ege arkadaşlar bir müddet daha. Şu anda Kıyı Ege için yağış haberi veremiyoruz. İnşallah değişir bakalım. Evet, şu soğuk havaya bakalım arkadaşlar. Bakalım soğuk hava ne durumda? Evet, artık salıdan itibaren arkadaşlar birkaç gün şöyle 2-3 gün sıcak hava, ılık sıcak hava bekleniyor. Ilık ve sıcak hava, sıcağa yakın bir ılık hava. Cuma gecesi arkadaşlar görüyorsunuz bir soğuk inişi, bayağı bir kuvvetli bir soğuk inişi var Marmara'ya, Batı Karadeniz'e. Cumartesi etkili olabilir. Pardon, pazar günü arkadaşlar, önümüzdeki pazar günü ve önümüzdeki hafta arkadaşlar pazardan itibaren tekrar bir ısınma bekleniyor. Evet, şöyle GFS'de bakalım arkadaşlar. GFS ne diyor bakalım. Evet, yüklenemiyor arkadaşlar maalesef. O yüzden ECMWF ile bitirelim arkadaşlar. İnşallah canlı yayınımızda bahsedeceğiz arkadaşlar. Birazdan inşallah canlı yayınımızda olacak. GFS'den son güncellemeni inşallah paylaşırız. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.